Nasıl oldunuz?
Teşekkür ederim hocam, hoş geldiniz. İyiyim.
Kol ağrımız azaldı mı? Isınma oldu mu?
Evet, ısınma oldu kolumda, Allah'a çok şükür. Ama şu an rahatlıkla tutabiliyorum.
Çok iyi.
Oynatamıyordum zaten yaptığınız işlemden önce.
Olduğunda gördük. Gayet güzel. Şimdi ilaç tedavisine devam edeceğiz.
Evet.
Daha sonra tekrar bir oranın tamamen açılıp
Tamam hocam, siz nasıl uygun görürseniz çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Ellerinize sağlık.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun tekrardan.
Yo, kızım şimdi nasılsın? O ameliyat üzerine Allah'ın izniyle iyisin.
İyiyim hocam, teşekkür ederim.
Allah onlardan bin kere razı olsun. Onlarda olmasaydı şimdi kızım hayatta kolu yoktu. Allah peygamber razı olsun. Bugüne de şükür ya Rabbi.
Binlerce defa şükürler olsun.
Evet, binlerce defa şükürler olsun. 3 aydır o böyle.
Oynatamıyordum kolumu. Mesela şu kolum kaldırdığım zaman düşüyordu böyle.
Buna da şükür.
Yaklaşık 3 yıldır ani baş dönmelerim olurdu. Ani gözlerimde bir kararma olurdu. Ben bunu hep vertigo diye genetik olarak da düşünüyordum. Annemde de vertigo hastalığı vardı. Hep vertigo ilaçlarını kullanıyordum. Ani göz kaymaları, ani baş dönmesi. Tabii bu süreçte hep onlarla idare ediyordum. Ama yaklaşık son 1,5-2 ay önce sağ tarafımdaki kolumda hissiyatsizlik, güç kaybı ve artı sürekli parmaklarım buz gibiydi. Mesela evde alıyordum elime bir bardağı. En az bir dakikadan sonra hemen masanın üzerine bırakıyordum. Son 10 günden sonra iyice güç kaybı yaşadım ve elimi kaldıramaz hale geliyordum. Bu hafta sabah geldim, yine ortopedik bir vaka olduğumu düşünerekten ortopediye gittim. Ortopedi doktorumuz onluk bir vaka olmadığını galiba düşündüğü için hemen beni acil ultrasona gönderdi. Ultrason doktorumuz baktı koluma. Ondan sonra özellikle de sağ tarafta bulunan şah damarlarıma doğru baktığında hocamız da çok şaşkın kaldı ve bu durumu hiç görmediklerini, hani kolay kolay böyle bir durumla karşılamayacaklarını söylediler. Şah damarlarım tıkanıymış ve %100 tıkanıymış. Ve kolum 2 gün boyunca hiç neredeyse nabız yokmuş yani kolumda. Yani hayati tehlikem olarak ayakta geziyorum. Tabii ben bunu söylemedim, kimseye söylemedim. Sonra hemen bana ultrason doktorumuz acilen kalp damar cerrahi doktorumuza yönlendirdi. Hocamızın yanına gittiğim zaman zaten kolum mosmordu. Bir anda morarmaya başladı zaten. Kalp damar cerrahi doktorumuz kolumu nasıl eline aldı zaten. Hani hiçbir şekilde hissiyatsizlik olduğunu fark etti. Nabza bakınca da nabız alamadılar. Yaklaşık 1,5 saatlik bir operasyondan sonra sağ kolumu kurtardılar.
Kesilmekten kurtardılar.
Hastamız yaklaşık 15 gün önce sağ kolunda güçsüzlük, halsizlik ve yorgunluk şikayetleriyle geldi. Hastamıza yaptığımız değerlendirmede Doppler'inde sağ kolunda damarlarında atar damarlarında akım olmadığını tespit ettik. Yaptığımız diğer bir tahlilde şah damarına tıkalı olduğunu gördük. Sağ kola ve şah damara giden damarın başından itibaren tıkalı olduğunu görünce anjiyografi yapma kararı aldık. Yaptığımız anjiyografide damarın %100 tıkalı olduğunu tespit ettik. Bunun üzerine girişim kararı verdik. Yaptığımız işlemde balon tedavisiyle hastanın sağ kolundaki damarı ve şah damarını açtık. Hasta böylece kolunun ısındığını, akımın olduğunu gördük. Şimdi hastayı ilaç tedavisiyle takip etmeye devam edeceğiz. Daha sonra anjiyografisini yaparak oradaki tıkanıklığın kontrolünü yapacağız. Oldukça tehlikeli ve riskli bir işlemdi. Zaten bunun için hasta ve hasta yakınlarının onayını aldık. Çünkü müdahale etmediğimiz durumda hastanın sağ kolunu kaybetme ihtimali vardı. Bu nedenle artık riskleri göze alarak işlemi gerçekleştirdik.
Ama şimdi rahat oynatabiliyorum.
Allah razı olsun. Yani onun hayatını Medikal Park'ın doktorları kurtardı.
Sağ olsunlar hocalarımızın tüm çabalarıyla.
Allah peygamber onlardan razı olsun bin kere.
Tüm çabalarıyla.